Bu, o zaman şöyle sorayım mesela. Bu kokoreçin sırrı ne?
Babadağ'ın kendi besisi. Bak eti de gösteremez sana. Bu etleri de burada yetiştiriyoruz. Yağ oranını görüyor musun? Yağlı olacak et.
on dört Şubat bugün Sevgililer Günü kutlamasına en gelinecek en iyi yer.
Bu olacak işte. Öf öf. Bak görüyor musun suya? Şerbetini verir yani lezzetini alabilirsin. Kuzu eti kokuyor diyor müşteriler hani dışarılardan yediklerine ama bu ette gerçekten kokmadığını söylüyorlar.
Benim, benim hanım çok Selamlar dostlar, kardeşler.
Herkese selam.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Biz şu an
Babadağ'a geldik, çekemedim he.
Babadağ'a geldik.
<laughs>
Çektim çektim. Bugün neredeyiz?
Biz şu an Denizli'deyiz.
Denizli'deyiz. Çıktık buraya geldik. Ama neden geldik?
TÜRKİYE'NİN en iyi kokoreçini yemeye geldik.
Şık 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 şık. Kokoreç, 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 koko koko.
Kokoreçe yeri. Koko koko. Kokoreç.
Bakalım nasıl?
Sensiz olmaz.
Ay o kadar güzeldi ki yollar arkadaşlar. Şaşırdık kaldık ya. Bir yandan dağlar ileride. Bakın hemen gösteriyorum. Gösteremiyorum, gösterdim. Karlı dağlar, bir yönden şöyle bir manzara. Ay çok güzel görüntü Adil. Gökkuşağı gibi bir şey mi var orada? Yok.
Ve geldik.
Geldik.
TÜRKİYE'NİN en iyi kokoreçi. Öyle söylüyorum.
Hadi bakalım.
Alkanlar Kasap. Babadağ. Hadi.
Babadağ.
Babadağ. Şöyle göstereyim içeriği de. Ya biz de şey, Antalya'dan geliyoruz. Denizli'ye gidince kesin gideceğiz, kesin gideceğiz diye. İşimi gücümü hallettim geldim. Bu, o zaman şöyle sorayım mesela. Bu kokoreçin sırrı ne?
Evet abi bu kokoreç var ya şu taş fırında pişiyor. Kuzudan yapılıyor. Kendimiz sarıyoruz. Bak görüyor musun içine uykuluk dolu, yağ oranı az. Şöyle bir bütün bir halde pişiyor bu beş altı saat. Bunu üç Şimdi bu üç kat büyük bir şekilde fırına giriyor.
Önce pişiyor, sonradan kesip. Hı hı.
Ee, bir şey bir şey bir şey bu kadar bir kiloya kadar neredeyse düşüyor. üç üç buçuk kilodan.
Suyunu kaybediyor, yağını kaybediyor.
Ee, yani iyice pişiyor bak oranına ne kadar düşüyor. İç uykuluğunu görüyorsunuz. Kuzudur. Ee, dilim yapıp sadece burada kokulandırıyoruz mesela fırında.
Şöyle abi diziyoruz. Sadece fırının odunun közünde içeride şöyle kokulandırıp dördü bölünecek. Çok parçalama da yok. Hani kıyma da yok. Baharatlama yok. Safi yani ne yediğini bile bile yiyor müşteri. Göre göre yiyor.
Elinize sağlık.
Hani o yönden hani kesinlikle hile yok ki e, parçalama yok. Şimdi onu da çekeceksin yaparken.
Aynen.
E, ne yediğini biliyorsun, görüyorsun abi. O şekilde yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Etle de e, buranın Babadağ'ın kendi besisi. Bak eti de gösteremez sana. Bu etleri de burada yetiştiriyoruz. Yağ oranını görüyor musun? Yağlı olacak et. E, yağını da böyle ağzın parçalanır patlar.
Mükemmel ya.
Şerbetini verir yani lezzetini alabilirsin. Kuzu eti e, kokuyor diyor müşteriler hani dışarılardan yediklerine ama bu ette gerçekten kokmadığını söylüyorlar.
Benim, benim hanım çok yağ sevmez.
İnşallah.
Bakalım bu sefer sevecek mi sevmeyecek mi göreceğiz.
Beğen, beğeni inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun abi. Allah razı olsun.
Fırının içi fena. Kokoreç de çok güzel.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Bakalım beğenecek misin?
Kesin beğenecek, beğeneceğim gibi duruyor. Çok güzel görünüyor. on dört Şubat bugün Sevgililer Günü kutlamasına en gelinecek en iyi yer. Biz de böyle.
Ben seni tatlıcıya götürdüm.
Kokoreççiye getirdim kocamı.
Evet, ne kadar duman o kadar randıman dedik. Gerçekten duman çıkacak buraya bak. Bir de et kaynayacak, yağlan. Kaynattırdım yine sırf. Sırf abimiz için var kaynattırdım. Bunu yedikten sonra kafayı üşütecek, babı da üşütecek. Neden herkes yemek nasip olmaz biliyor musun? Kuzudan zaten bu kadar çıkıyor. O yüzden. İlk gelen kapıyor. Bak bak. Bu olacak işte. Öf öf. Bak. Görüyor musun suya? Bunu suyu ağzına akıttıracaksın. Emecek buna. Aynı süt emeği gibi çocukların. Sen bunu emecek. Yerken var ya. Bir daha şükredeceksin Allah'a bu nimetleri yarattığı için. Bak.
Ye bakalım.
Mükemmel.
Afiyet olsun. Biz başlayalım şimdi.
Hele bu.
Aa, tazecik lavaş.
Bu mükemmel. Yeni yaptı ya.
Evet. Sadece kokulandı bu. Bu çünkü ızgarada kesinlikle bu kadar süre içinde yani belki beş altı dakika oldu. Pişmesi imkansız.
Zaten pişik normalde.
Evet, pişik bu sadece o biraz önce gösterdiğimiz şöyle bir ızgara kokusu aldı. Közün kokusunu aldı. Bunu da parçalama yapmıyoruz. İstersen böyle düz verebiliyor müşteriye. Bütün aynı pirzola gibi ısırıp yiyebilir. Şöyle ağzına güzel girsin diye.
Et nasıl soluysa bu da aynı şekilde sulu kalıyor.
Üç, evet, üçü beşi bölüyoruz. Bu ağzında dağılır. Ne bu kokoreç kokusu. Şuraya bak. Ne bir kokoreç kokusu. Ne bir ağzında domu yapar. Ne ağzında eğlenir.
Eline sağlık.
Bir eriği de öyle diyebilirim. Afiyet olsun.
Eline sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Şifa olsun.
Kazım teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Eline sağlık.
Ee, inşallah güzel ağırlamışızdır. Size memnun etmişizdir.
Aa, gay- gayet güzeldi.
Bizim amacımız lezzetli, böyle bozulmamış, hilesiz ürün yedirmek.
Keşke herkes böyle yapsa.
Allah'a şükür. Biz o babamdan öyle nasi, nasihat öyle aldık biz.
Herkes işinin karşılığını alır zaten.
Bak burada resimler var. Onlar çek. Biz nasihat öyledir. Kalite bozma. Çok şükür o yolda ilerliyoruz.
Bunu hep dededen babaya, babadan sana.
Aynen. Ben, babam, dedem, dedemin de babası, onun da babası var. O da kebapçı burada.
Çok güzel.
Devam ettiriyoruz biz. Gelenekçiyiz. Kalite Allah'ın bozdurma.
İnşallah senin çocuğuna bundan sonra da.
İnşallah.
Allah nasıl yapmaz.
Marka burada. Alkanlar Kebap.
Evet. Ayağınıza sağlık sizin de.
Gerçekten marka ama.
Denizli Babadağ bekleriz arkadaşlar. Buyurun gelin.
Çok içten tavsiyedir.
Sağ olun.
O zaman görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın. Alkanlar Kebabı da buraya koyuyorum Instagram'ını. Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Mutlaka uğrayın.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz.